Yani. Evet, efendim sırada ev sahibimiz var. Kendisi de bir eğitimci akademisyen, aynı zamanda bir kadın hakları savunucusu ve kurduğu Büyüt Hayallerini Burs ve Dayanışma Projesi'yle şimdiden 3000 öğrencinin hayatını değiştirdi. Şöyle diyor, genç kadınların kendilerini geliştirerek özgür, çağdaş, düşünen, üreten, sorgulayan bireyler olarak hayallerini büyütmeleri için yanlarında olmaya devam ediyoruz. Kadınlar her yerde var oldukça birlikte güçlenecek, umutlu yarınları beraber inşa edeceğiz. Hanımefendiler, beyefendiler, Doktor Dilek Kaya İmamoğlu.
Evet. Kıymetli misafirler, şu anda size nabzım 150 ile konuşma yapacağım. Hata yaparsam, eksiğim olursa şimdiden affınızı diliyorum. Öncelikle hepinizi sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet rejimi, kadını topluma kazandıran bir rejimdir. 90 yıl önce bugün yalnız ülkemiz ve Cumhuriyetimiz için değil, aynı zamanda dünya için de çok önemli bir fikir bu topraklarda hayata geçirildi. Sevgili kadınlar, 5 Aralık 1934 yılında Türkiye Cumhuriyeti ağır bir enkazdan temizlenmeye çalışırken, toplumsal ve ekonomik koşullar bozuk ve ağırken, kadın toplumda ve aile hayatında fiilen var ama insan olarak yokken, Mustafa Kemal Atatürk tam da bu şartlarda bu ülkenin kadınlarına seçme ve seçilme hakkını verdi. Kadın ilk defa değer görmeye başladı. Kadının ilk defa insan olduğu hatırlandı. Bu durumu sizlerle birlikte biraz sorularla irdelemek istiyorum. Size şimdi ilk sorumu yöneltiyorum. Seçme ve seçilme hakkı nedir? Gelin bunun altını yeniden birlikte dolduralım.
Kadın artık ülkesini yönetecek kişinin seçilmesinde söz sahibi olacaktı. Bununla birlikte sırası geldiğinde ülkesini de yönetebilecekti. Yani pek çok Avrupa ülkesinden daha çok önce seçme ve seçilme hakkına sahip olabilecekti. Pek çok ülkenin kadınları bu en temel olmazsa olmaz haktan mahrumken Gazi Mustafa Kemal'in çağların ötesini gören vizyonu ile iradesi sayesinde bizler bu toprakların kadınları bu hakka kavuştuk. Çağların ötesi diyorum, nedeni çok belli. Bu hakkı örneğin Fransız kadınlar 1944'te, Belçikalı kadınlar 1948'de, İsviçreli kadınlar ise 71 yılında elde edebildiler. Düşünebiliyor musunuz? Henüz 10 yaşını geride bırakmış genç bir cumhuriyet iken örnek aldığımız dünyanın uygar ülkelerinden onlarca yıl öncesinde eşitlikçi kararlar alıp uygulamaya geçirebilmişiz. İşte bu çok önemli. Çünkü o muhteşem, o vizyoner insan, o büyük lider biliyordu ki bu ülkenin toparlanıp ayağa kalkabilmesi için kadınlar olmadan bu iş olmayacaktı. Biliyordu. Ekonomide ve sosyal yaşamda kadının dönüştürücü ve çoğaltıcı liderlik gücünü. Belki de en çok bu ülkenin kadınlarına güveniyordu. Şimdi size ikinci sorumu yöneltmek istiyorum. Bugün 5 Aralık 2024 yılındayız. O günden bugüne 90 yıl geçti. Bugün seçiyoruz, evet. Bunda şu an için hiçbir problem yok. Peki ya seçilme noktasında hangi durumdayız? Maalesef bize en yakın siyasi partiden tutun, en uzak siyasi parti kademelerinde bugün kaç tane kadın yöneticimiz var? Hatta kotamız bile var. Çoğu zaman da bu kotalar doldurulmuyor bile. 90 koskoca yıldan bahsediyoruz. Kadın erkeği bir yere taşıma sürecinde var ama sonrasında yok. Kadınlar yönetimden bir şekilde uzaklaştırılıyor ya da etkisizleştiriliyor. Şimdi üçüncü sorumu yöneltiyorum sizlere. Tam 21. yüzyılı yaşadığımız bugün seçme ve seçilme hakkımızın 90. yılında sesleniyorum. Hangimizin eşi, sevgilisi ya da babası bu hakkı bize sağlayabilirdi bugün, bu şartlarda? Ya da bizleri buna layık görürdü.
Siyaset yapan tüm erkeklere de şu soruyu sormak istiyorum. Bu soruyu kendilerine de sormalarını istiyorum. Merhamet, vicdan, insanca sevgi ve eşitlikçi duygularınızı bugüne kadar ne kadar harekete geçirebildiniz? O çok sevdiğiniz kadınlar ve kızlarınız için bugün bu mücadeleyi verir miydiniz? Bizden yana cevabı evet olanlara da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şunu da eklemek isterim ki eşitlik, yani kadın erkek eşitliği öyle lafla sözle olmaz. Laflarla, sözlerle bu ülke çokça zaman kaybetti. Bir şeyi gerçekten istiyorsan onu önce özümseyip içselleştireceksin. Sonra hukuki ve yasal yaptırımlarla toplumun her kademesine yayacaksın. Ne zaman ki bu eşitlik meselesi hayatın içine girer, yaşam felsefesi haline gelir, eşitsizlik sorunu da kendiliğinden ortadan kalkarak yaşamın doğal bir süreci olur. Ve o ülkede kimse eşitsizlikten söz edemez artık. Ne güzel değil mi? Kulağa çok güzel geliyor. Ama o yüce, o vizyoner insan biliyordu. Biliyordu toplumun yarısı toprağa zincirle bağlıyken diğer yarısının göklere yükselemeyeceğini. Atatürk biliyordu bunu. Tam 90 yıl önce. İşte tam 90 yıl önce demokrasi tarihi bir dönüm noktasıyla aşıldı. 5 Aralık 1934'te kadınlar seçme ve seçilme hakkına kavuştu. O dönemin pek çok ülkesindeki medyanın yazdıklarından dünyanın bu konuda bize gıptayla baktığını ve eşitlikçi mücadelemizin birçok topluma ilham kaynağı olduğunu görüyoruz. Bugün geldiğimiz noktanın ise övünülecek bir durum olmadığı da ortada. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde ileri gitmemiz gerekirken biz tam tersi yönde geriye doğru gitmeye zorlanıyoruz. Cumhuriyet ve demokrasi sayesinde kavuştuğumuz tüm kazanımlar bir bir elimizden alınmak isteniyor. Yani evlere kapanmamız, okumamamız, çalışmamamız, hayata katılmamamız için her yolu deniyorlar. Oysa ki kadınlar toplumun yalnızca ayrılmaz bir parçası değil, aynı zamanda geleceği şekillendirecek asli unsurlarıdır.
Atatürk ülkemizi kalkındıracak, milletimizi refaha kavuşturacak devrimleri gerçekleştirirken kadınlar her alanda onun yanında durmuş, yalnızca destek olmakla kalmamış, onun devrimlerine öncülük de etmiştir. Bu toprakların kadınları Cumhuriyet sayesinde potansiyellerini ortaya çıkarmış, kalkınma ve çağdaşlaşma yolunda büyük atılımlar yapmıştır. Atılan adımlar sayesinde kadınlar her alanda yükselmiştir. Toplumun eşit ve onurlu bireyleri olarak ülkemizin gücüne güç katmıştır. Kültürde, sanatta, bilimde, sporda, siyasette başarılar kazanmış, sadece kendilerinin değil, toplumun, ezilenlerin, dezavantajlı grupların sesi olmuştur kadınlar. Bizler de Büyüt Hayalleri projesini işte bu sesin, bu kadın sesinin çok daha güçlü, çok daha gür bir şekilde çıkabilmesi için, gelecek nesillere aktarılabilmesi için başlattık. Büyüt Hayalleri projesinin temel amacı ülkemizi Atatürk'ün hayalini kurduğu muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak nesillere destek olmaktır. Çünkü sizler Cumhuriyet'in genç kızları, Cumhuriyet'in genç kadınları bu mirası yarına taşıyacak en değerli varlıklarsınız. Biliyorum gideceğimiz yol çok zorlu. Atatürk devrimleri ve demokratik ilerleme sayesinde kazandığımız hakların arkasında durmak, onları savunmak, hatta çok daha geliştirmek bizim sorumluluğumuz. Bu da sahip olduğumuz hakları iyice anlayarak ve daha çok koruyarak mümkün olacaktır. Ülkemizin her kesiminden, her inançtan, her kimlikten kadının hakkını ve hukukunu savunmak, kadınların hayatın her alanında daha fazla yer edinmesi için mücadele etmek de bizim sorumluluğumuzdur. Özetle, bu zorlu dönemde Atatürk'ün kutsal mirasını korumak ve geleceğe taşımak gibi çok önemli bir vazifemiz var. Tüm bu zorluklara rağmen akademisyen, aktivist ve bir anne olarak elbette ki çok fazlasıyla umudum var. Çünkü Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar pek çok zorluğun üstesinden geldik. Biz bu dönemi yine birlikte atlatacağız. Hayatın her alanında eşit ve adil bir biçimde var olmaya, varlığımızı devam ettirmeye devam edeceğiz. Buna son derece eminim. Çünkü benim bu salona bakmam bile yeterli. Şu an karşımda Kurtuluş Savaşı'nın yiğit savaşçıları Nene Hatun'u, Kara Fatma'yı görüyorum. Değerli müzik insanlarımız Suna Kan'ı, İdil Biret'i görüyorum. İlk kadın bakanımız Türkan Akyol'u görüyorum. Seçme ve seçilme hakkını elde etmiş ilk kadın milletvekillerini görüyorum. Filenin sultanlarını görüyorum. Sümeyye Boyacı'yı görüyorum. Doktor, akademisyen, yazar, eğitimci, sivil toplumcu, sevgili Türkan Saylanları görüyorum. Ben bu salonda Zübeyde Hanım'ı görüyorum. Bu yüzden umudum yüksek, inancım tam. Çünkü biz biliyoruz ki söz konusu vatansa gerisi teferruat. Biz bunu böyle bildik, böyle ezberledik. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, teşekkür ediyorum.